Az önce ölmüş olabiliriz. Verdaş'ı yakalayamadık ama ona geri geleceğiz. Şimdi Verdaş'a bir saat sonra ancak girebiliyoruz. Ben de dedim ki daha psikopat bir boss bulalım. O da ahanda bu manyak. Yani bu Elizabee boss olanı daha önce yendim birkaç defa. Fakat hiç yakalayamadım. Kendisi gerçekten ruh hastası. Bayağı sıkıntılı yani. Hani ölmeyeyim diye son ana kadar bekliyorum. Bu sefer o ölüyor. Ölmeden yakalamaya çalışsam o beni <laughs> öldürüyor. Öyle durumlar tatsız. Şimdi kendisini öldürmeden ve biz de ölmeden yakalayabilecek miyiz? Onu bir deneyeceğiz. Ben şöyle böyle uzaktaymış gibi durduğuna bakmayın. Değil. O zaman haydi. Biraz şöyle uzak duralım. E. Ha. Gelme. Sakın bana doğru gelme. Ölmeniz gerekiyor. Hadi. Gelme aşko, gelme. Buraya gelme. Tamam, Warsect iyi gidiyor. Ama Elizabee'de daha bir çizik bile yok. Bu hoş değil. Şu Elizabee'nin minyonları ölmedi ki. Onlar etrafında dolana dolana dinamit patlatıyor. Tatsız oluyor yani. Allah cezanı versin. Hadi kendini patlat aşko. Hadi. Aha, güzel. Senden başka var mı? Var tabii, olmaz mı? No. Gelme. Gelme, gelme. Sakın gelme. Hah. Uu, bizimki coştu. Şimdi şöyle ki Warsect zor durumda. Bu yüzden biz de farklı bir şey deneyip bunu atıyoruz. Evet Elizabee. Bu sefer alacağım oğlum seni. Ya şuradan da izleyemem ki canlı canlı kapışmalarını. Bu arada çok da iyi gitmiyor. Hadi be. Dur tamam. Şöyle yapalım. Sen ölme de. Ushi senin şimdi canını okur diye umut ediyorum. Hadi. Girmeyecek. Biliyordum. Bu manyak bu kadar kolay yakalanmaz.
Hadi aşko. Hadi birlikteyiz. Hadi. Wow. Hadi be. Tamam, bir de şunu deneyelim. Bununla olmuyor demek ki. Aa, oldu. Onun da Allah'ın cezası. Canımı okudu ya. Neyse tamam. Seni de koleksiyona kattığımız için mutluyuz. Şekerim. E kızlar. Siz yerde yatıyorum diyorsunuz. Sizden nefret ediyorum bu arada. Dinamitleriniz götünüzde patlasın inşallah. Canımı okudunuz ya. Lanet olsun hepinize. Ben gidiyorum. Defolup gidelim buradan. Bakalım bölüm atlamamıza ne kadar var? otuz dokuz bin, kırk bin. kırk bin daha X P'ye ihtiyacımız var. Bakacağız. Şimdi nereye gitsek? Şöyle bir bakalım. Verdaş'a bir süre gidemiyoruz. Nereye gitsek, nereye gitsek? Şu Lunaris'e gidebiliriz aslında. Fenglope'ye de gidebiliriz. Bunun seviyesi kaçtı? yirmi beş. Düşük kalır bu. Market yok. Ah, Petalya. Petalya'ya gidelim. Hadi.